Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Euzu billah mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in sallallahu aleyke ya veliyyel asr edrikna ve erşidna vehdina. Bir şeyin değeri o şeyin kime ait olduğuyla orantılıdır. Bir koltuğu düşünün, koltuk dükkandayken, satıcıdayken hiçbir değeri yoktur. Ama o koltuğu farz-ı misal değerli bir kişi alırsa ve onda zaman geçirirse o koltuk artık olur değerli. Niye o koltuk oldu değerli? Çünkü o değerli kişiye ait olduğu içindir. Dolayısıyla da örneğin o koltuğu o kişi aldıktan sonra bir kişi o koltuğu alıp atarsa o adama saygısızlık yapmış sayılıyor. Ama aynı koltuğu koltuk satıcısında alıp bir kenara atsanız kimseye de saygısızlık yapmış olmadınız. Veyahut da biri geçip o koltuğa koltuk satıcısında satıldığı yerde üzerinde otursa hiçbir şey olmaz ama koltuk bir makam koltuğuna dönüştü mü gidip orada oturmak koltuk sahibine, makam sahibine saygısızlık olur. Dolayısıyla da evet o koltuğun belki kendisinin o tahtasının, kumaşının değeri yoktur. Ama o koltuk artık bir yere ait olduktan sonra olur değer sahibi. Bir arazi, bir toprak parçası hiç kimseye ait olmadan sıradan kişilere ait veyahut da olsa bir değeri de yoktur. Ama ne zaman ki oraya cami yapılmak istendi, cami yapıldı, o oldu değerli. Niye? Çünkü Allah'a ait oldu artık. O yer Allah'la artık intisap kurdu. Yani orayla irtibat kurdu. Dolayısıyla da bir yerin değeri o yerin sahibiyle ölçülür. Bir şeyin değeri o şeyin sahibiyle ölçülür. Normalde bir toprağı yemek haramdır. Haramdır, günahtır. Toprak temiz midir? Temizdir. Ama helal değildir. Helal ayrı şeydir, temiz ayrı şeydir. Helal yani yenilebilen şey. Temiz yani elini vurduğun zaman elini yıkamana gerek yoktur. Örneğin bu kağıt temizdir ama helal değildir. Helal yani yenilebilecek şey. Dikkat edin buna.
Toprak temizdir ama helal değildir. Toprak yenilmez. İnsan toprağı yerse günah işlemiş olur. Çünkü helal olmayan bir şeyi yiyorsun. Bir tek toprak vardır ki yeryüzünde onu teberrük amacıyla, şifa amacıyla yemek haram değildir ve sevaptır da. Ve şifa da verir. O toprak Kerbela toprağıdır. Sadece Kerbela toprağı. Hatta peygamberin toprağı da öyle değil. Hazreti Ali'nin toprağı da öyle değil. Hazreti Fatıma'nın toprağı da öyle değil. İmam Hasan'ınki de öyle değil. Bir tek toprak vardır ki onu yemek helal ve şifa kaynağıdır. Kerbela toprağıdır. Onu da kaşık kaşık yemeyeceksin. Çok az böyle bir tuz bir yemeğe ufak bir tuz atar gibi olursa ancak öyle helaldir. Yoksa öyle kaşık kaşık yemek olmaz. Veyahut da bir suya karıştırılır, içilirse olur helal. Sadece Kerbela toprağıdır. Niye Kerbela toprağı? Kerbela toprağı Kerbela'dan önce kutsal mıydı? Hayır. Ne zaman ki Kerbela olayı oldu, o toprak oldu kutsal. Peki niye? Çünkü o toprak Allah için şehit olan birinin düştüğü yerdi. Yeryüzünde Allah için savaşılan, her şeyini feda eden Hazreti Seyyid-i Şüheda İmam Hüseyin'in artık düştüğü yer olduğu için Allah o toprağı kutsal saydı. O toprak dinin diriliş toprağıydı. Emeviler ki dini öldürecekti. Hazreti Seyyid-i Şüheda İmam Hüseyin aleyhisselam o Kerbela'daki hareketiyle ve şehadetiyle Emevilerin öldüreceği dini ayağa kaldırdı, İslam dinini. Odur ki Allah dedi ki ora şehitlerin düştüğü yerdir. Ve her şehidin düştüğü yer mukaddes değildir. Hazreti Hüseyin nere, diğer şehitler nere? Odur ki Hazreti Hüseyin'e denilmiş ki Seyyid-i Şüheda, yani şehitlerin efendisi. Ve şehitlik de mertebe mertebedir. Şehidin niyetine göre mertebesi ölçülür. Hazreti Hüseyin'in şehadetinin üstüne bir şehadet olmamıştır. Allah o kadar değer verdi bu İmam Hüseyin'in şehadetine. Odur ki onun toprağına da Allah değer verdi. İmam Hüseyin'in toprağı, Kerbela toprağı değerlidir.
Değerli olduğu için de o Kerbela toprağından ne yaptılar? Mühür yaptılar. Mühür nedir? Kerbela türbet yani. Kerbela toprağını çamurlaştırıp sertleştirdiler ve bir mühür haline getirdiler. Bir tane mühür verirdim bana. Bir mühür haline getirdiler ve o mühürde namaz kılınıyor. Ve bu mühürdür ki teberrük oldu. Niye teberrük oldu bu mühür? Çünkü bu mühür Hz. Seyyid-i Şüheda'nın toprağı oldu. Ondan dolayı oldu teberrük. Normalde bütün topraklara da secde edilir. Hiç sorun değil. Secde edilir de ki yani Allah yerine konulup secde etmez. Yani alın konulur. Manası budur. Bazen kötü niyetli insanlar diyor ki Şiiler Allah'a değil toprağa, taşa secde ediyorlar. Kötü niyetli adam. Yani öyle, eğer öyle olursa Şii olmayanlar da halıya mı secde ediyor? Allah'ı koymuş halıya mı secde ediyorlar? Allah'ı bir kenara koydu da halıya mı secde ediyorlar? Bu kötü insanın niyetidir. İmam Hüseyin'in toprağına anıl koymak namazda sevaptır. Peygamberin kendisi bile namaz kıldığı zaman bir mendilin içinde toprak taşırdı. Ne zaman namaz kılsa o mendilini açardı, o toprağa alnını koyardı. Peygamber Efendimizin kendisi. İster Sünni olsun, ister Şii, bütün mezheplerde alnı namaz halinde toprağa koymak çok sevaptır. Hele bu toprak değerli bir toprak oldu mu Kerbela toprağı gibi daha da değerlidir. Dolayısıyla da bu mühür Kerbela toprağından yapılmıştır, değerlidir. Kerbela toprağından yapılmasa başka topraktan veyahut da taştan olur mu? Tabii olur. Niye olmasın? Mermerden de olur. Taştan da olur. Başka topraktan da olur. Niye olmasın? Ama Kerbela toprağının sevabı onda olmaz. Dolayısıyla da Kerbela toprağı çünkü değerlidir, sahibinden dolayı değerlidir. Hazreti Hüseyin'den dolayı değerlidir. Kerbela toprağına namaz kıldığımız zaman alnımızı koymak da ondan dolayı değerlidir. Madem ki bu mühür denilen şey ki türbet de denilir, Araplar türbettir, Farslar, Türkler mühürdür. Bu türbet veyahut da bu mühür oldu saygın bir varlık.
Niye? Çünkü buna secde ediliyor. Alın buna konuluyor. Namaz halinde buna davranılıyor. Bir seccade gibi. Örneğin seccade normal iplikten yapılmış bir şeydir. Örneğin bir halı iplikten yapılmış bir şeydir. Halının hiçbir değeri, kıymeti de yoktur. Ama ne zaman ki o seccade niyetiyle onun üzerinde namaz kılınmaya başladı, artık o iplikle dokunan kumaş diğerlerinden oldu farklı. Niye seccade diğer halıdan farklıdır? Aynı cinsten yapılmıştır. Evet, halı halıdır. Ama seccade artık halılıktan çıkmış, özel bir iş için kullanılıyor. Nedir o? Allah'a ibadet için kullanılıyor. Oldu değerli şey. Dikkat edin. Seccade oldu değerli. Dolayısıyla bir insan ayakkabıyla halının üzerine basabiliyor. Ama gel gör ki seccadenin üzerine basmıyor. Niye? Çünkü değerlidir. Bir insan halıyı katlayıp bir yere koymuyor ama seccadeyi ne yapıyor? Topluyor. Saygın bir şekilde bir sehpanın üzerine, bir masanın üzerine ayak altından kaldırıyor. Niye? Çünkü artık o bir bez parçası, bir halı parçası değil. Artık onun üzerinde namaz kılındığı için o oldu değerli bir şey. O artık bir bez parçası değil. Tıpkı bir bayrak gibi. Bayrak bayrak olmadan önce bez parçasıydı. Ne zaman ki bayrak haline geldi, o amblemi onun üzerine bastılar, o oldu değerli şey. Niye? Çünkü bir şeyi temsil ediyor. Kerbela toprağı da çünkü Hazreti Hüseyin'i temsil ediyor. Hazreti Hüseyin de kutsal bir şey için şehit olmuştur. Ondan dolayı değerlidir. Madem değerlidir, bunun saygınlığı var o zaman. Nasıl ki Kur'an'ın saygınlığı varsa, nasıl ki caminin saygınlığı varsa, bunun da saygınlığı artık vardır. Madem saygınlığı var, buna saygı duymak zorundayız. Bir insan mühüre saygısızlık yaparak kaldırıp bir yere atarsa günah işler. Çünkü onun üzerine ibadet ediliyor. Bir insan seccadeyi kaldırıp saygısız bir şekilde atarsa günah işler. Niye? Çünkü onun üzerinde ibadet ediliyor. Hem ibadet edildiği için saygındır bu mühür, hem de ki Hazreti Hüseyin'in Kerbela toprağı olduğu için saygındır. Kerbela toprağı da Allah için kan dökülen bir yer olduğu için mübarektir. Odur ki saygınlık Sahibinden verilir o şeye. Sahibinin saygınlığı ne kadar çoksa onun da saygınlığı olur. Odur ki biz mühüre saygı duymak zorundayız. Mühürü atamayız, mühürü kıramayız, mühüre tekme vuramayız. Neuzubillah. Mühürü ayak altında bir yere koyamayız. Mühür necislenmez. Necis olduysa hemen temizlenmesi lazım. Oldu ki necis bir yere düştü, senin cebindedir, tuvalete düştü. Hemen çıkartman lazım. Hemen. Çıkartamıyorsansa, artık gittiyse o kadar su dökmelisin ki o artık akıp dağılıp gitmelidir. Ve eğer kuyu gibi bir tuvalet varsa ki eskiden vardı, kuyu gibi bir tuvalete düştüyse artık o tuvaletin üzeri kapanıp onun üzerine artık tuvalet kullanılmaması lazımdır. Ama şimdi kanalizasyonlar var, akıp gidiyor. Ve hemen suyu bolca döküp bir an önce onun akıp gitmesini sağlamak lazım. En azından o bizim tuvaletimizde kalmaması lazım. Ve bu mühür dolayısıyla değerlidir. Bu mühürü böyle cebimizde de taşsak saygın bir yere koymalıyız. Ayak altında bir yerde olmamalıdır. Bu şekil bir değeri vardır. Artı bu Kerbela toprağının en önemli özelliği şifa vermesidir. Bunu Ehl-i Beyt aleyhisselam bize öğretti. İmam-ı Seccad aleyhisselam, İmam-ı Muhammed Bakır, İmam-ı Cafer-i Sadık bunu bize öğretti ki bu şifa kaynağıdır. Şifadır. Muhammed bin Müslim diye bir tanesi büyük şahsiyetlerdendir. Diyor Medine'ye gitmiştim. Medine'de imamların yaşadığı yerdir. Diyor Medine'ye gittim, orada hastaladım. Çok ciddi hastaladım. Öyle ki böyle elimi kaldıracak halim yoktur. O kadar kötü hastaladım. İmam-ı Muhammed Bakır aleyhisselam Medine'de yaşıyordu. Ve diyor bana hizmetçisi geldi. Bir tane su getirdi bana. İçecek getirdi. Dedi ki İmam Muhammed Bakır dedi ki bunu içsin Muhammed. Ve diyor ben onu içtim. İçtikten sonra ben kendime geldim. O hizmetçi dedi ki İmam Muhammed Bakır dedi ki suyu içsin ve gelsin benim yanıma. Diyor mümkün müydü ben yerimden kalkaydım? O suyu içtikten sonra öyle bir kendime geldim, öyle bir iyileştim ki hiçbir şeyim kalmadı. Kalktık İmam Muhammed Bakır'ın yanına gittik. İmam Muhammed Bakır'a dedim ki ya Resulullah, o su neyin nesiydi? Ne kadar tatlı bir suydu ve ne şifalı bir suydu ki beni anında iyileştirdi. Buyurdu ki o Kerbela toprağı karıştırılmış bir suydu.
Ki Kerbela toprağı nedir? Şifadır. Ama kime şifadır? Onun değerini bilen adama şifadır. Onun değerini bilmeyen adama şifa değildir. Bir şeyin değerini bildikçe onun etkisi sizde çoğalır. Ama bir şeyin değerini siz bilmez iseniz onun etkisi de gider. Etkisi de gider. Ona değer vereceksiniz. Onu sıradan bir taş gibi, bir toprak parçası gibi ona davranmayacaksınız. Sağa sola atmayacaksınız, sağa sola bırakmayacaksınız. Bir değeri vardır onun. O değeri ona verip saygısızlık etmeyeceksiniz. Çünkü saygısızlık etmek, Kerbela toprağına saygısızlık etmek, mühre saygısızlık etmek büyük günahlardandır. Şahsın biri rahatsızlanmıştı, çok rahatsızlanmıştı. Dediler bir tane yaşlı kadın var, böyle ara sıra hastalayanlara bir su veriyor, iyileşiyor o kadın. Adam o kadını buldu ve durumunu anlattı. O kadın getirdi buna bir su verdi. O adam bu suyu içti, ağrıları dindi, hastalığı gitti bütün. Adam dedi ki ya sen beni nasıl iyileştirdin? O nasıl bir ilaçtı sen bana verdin? Elinde Kerbela toprağıyla yapılmış bir tesbih vardı. Dedi bununla. Dedi o nedir ki? Dedi bu Kerbela toprağıdır. Bununla iyileştirdim. Adam da Ehl-i Beyt düşmanı. Dedi vay seni Rafizi. Sen bana onu mu verdin? Evet dedi, onunla iyileştirdim. Allah senin belanı versin falan filan. Rafizi dinden çıkmışlar falan. Kadın sinirlendi ve oradan çıktı gitti. Adam diyor ki kadın sinirlendi ve benim yanımdan gitti. Gittiği anda eski hastalığım geriye döndü. Ağrılarım daha da şiddetlendi. Hastalığım daha da ağırlaştı. Ve o adam o halde öldü gitti sonunda. Ve Kerbela toprağının hürmeti budur. Eğer sen hürmet edersen faydasını görürsün, şifadır. Ama eğer hürmet etmezsen, inanmaz isen o sana şifa da vermez. Odur ki Kerbela toprağı gerçekten şifadır ve ona sen saygı duydukça, inandıkça o her türlü hastalığa da şifadır. Ama tabii ki biz bunu burada esas alıp ilaçtan, doktordan da uzak durmayacağız. İlaca da gideceğiz, doktora da gideceğiz. Ama bunu da bilin ki insan ne zaman çaresiz kaldı, böyle tam bir inançla, Bir parça Kerbela toprağını, gerçek Kerbela toprağını suya katar, karıştırır, içerse gerçek inançla o adam iyileşmese benim yakamdan tutun. Ama gerçek inançla. O toprağın saygınlığını koruyarak. Bir tane kadın ölmüştü. Götürdü, defnettiler, toprak onu dışarıya attı. Bazı ölüleri toprak kabul etmez. Onu defnederler, gece bir gelirler bakarlar ki, sabah bir gelirler bakarlar ki toprakta dışarıda durur. Bunu kim dışarıya çıkarttı bu topraktan? Toprak o adamı kabul etmez. Bazen böyle cenazeler vardır. Ve diyor, bir kadın öldü, getirdi, defnettiler. 2 saat sonra baktılar, kadın toprağın dışındadır. Başka yere defnettiler, kadın toprağın dışındadır cenazesi. Herkes şaşırdı. İmam-ı Cafer-i Sadık'a durumu arz ettiler. İmam-ı Cafer-i Sadık annesini çağırdı. Dedi, bunun günahı neydi? Dedi, benim kızım zinakardı, zina ediyordu. Ve hamile kaldığında da millet bilmesin diye çocuğunu tandırda yakıyordu. Kaç defa böyle yaptı. Odur ki benim kızımın vebali çoktur. Hem zina hem de o çocukları o şekil tandırda yaktı. İmam-ı Cafer-i Sadık aleyhisselam bir parça Kerbela toprağı verdi. Dedi, bunu götürün, onun toprağına karıştırın, defnedin. Götürdü, onun toprağına karıştırdı, defnettiler. Ve toprak onu kabul etti. İmam-ı Cafer-i Sadık buyurdu, Kerbela toprağı şefaattir. Ve Kerbela toprağının yüzü suyu hürmetine Allah o insana azap vermez. Ama bu da lazımdır ki bir insan Kerbela toprağıyla haşır neşir olsun, mühürle haşır neşir olsun, ona saygı duysun. Bir adam ömründe ona saygı duymazsa onun da ona faydası olmaz. Odur ki cenazede, hunutta, o cenazenin hanutu vardır. Hanut nedir? Cenaze yıkandı, bitti. Bittikten sonra o kafur denilen, kafur, o beyaz bir şey vardır. Sitr vardır, bir de kafur vardır. Sitr o yeşil olandır. Suya katılıp onunla gusül verir. Kafur da beyazdır, şekere benzer, tuza benzer. Onu da suya katarsın, onunla da gusül verirsin.
Gusül, cenaze guslü bittikten sonra cenazenin 7 yerine, o secdede secde yerleri vardır, 7 yer. Yani insanın alnı, iki avucunun içi, diz kapakları ve iki ayak parmağının baş parmağının önü. Oralara o kafurdan sürülür, biraz atılır. Bir tuz gibi biraz verilir ve vaciptir. Buna hanut denilir. Cenaze kefenlenmeden önce, yıkandıktan sonra, gusül verildikten sonra 7 yerine bu hanut sürülmesi vaciptir ve şarttır. Ve denilmiştir ki cenazenin bu hanutu verilirken cenazenin alnına ve avuç içlerine Kerbela toprağı da biraz serpiştirin. Ki teberrüktür. Bir yerdeki Kerbela toprağı oldu, o insanın da o toprağa zamanında saygısı varsa Allah ona azap vermez. Niye dizlerine ve ayaklarına değil de alnına ve ellerine? Çünkü Kerbela toprağına saygısızlık edilmesin. Ayağına vurulmasın, dizlerine vurulmasın, belden aşağı vurulmasın. Saygısızlık edilmesin diye. Hanutta bu sevaptır. Ve cenaze defnedildiği zaman cenazenin kefeninin baş tarafı açılır, alnına bu mühür konulur. Yüzüne veyahut da alnına mühürden konulur. Kerbela toprağı konulur. Sevaptır. Cenaze defnedildiği zaman kabirde. Bunun sevabı çoktur. Ve o adamı ne yapar? Günahlarından dolayı Allah onu affeder. O Kerbela toprağı. Bu bir toprağın saygınlığıdır. Kerbela toprağının saygınlığıdır. Dolayısıyla da bizim bu Kerbela toprağına saygı duymamız lazım. Mühürlere saygı duymamız ne yapar? Gerekir. Ve bunlar kirlendiği zaman temizlemek iyidir. Ha, tamamen bozuldu mu? Bu defa bunlar tekrar dönüşüme sokulup çamur haline getirip tekrar mühürleştirilmesi lazım. Eğer tamamen bozulduysa ve bir şey yapamıyorsak onu ayak altı olmayan bir yere dökmeliyiz. Farz-ı misal bir ağacın dibine, ayak altı olmayan bir yere, bir mezarın üzerine, bir mezarlığa. Buna saygısızlık yapıp getirip çöpe dökemeyiz. Günahtır, haramdır.
Doğru değildir. O saygısızlık yaparak onu yapmamamız gerekir. Evimizde de eğer mühür varsa, eski mühür, kırık mühür varsa onu kaldırıp çöpe atmak çok günahtır. Çok çok günahtır. Onu ya ayak altı olmayan bir yere gömeceksiniz veyahut da akarsuya bırakacaksınız. Bu şekil bir saygınlığı var onun. Allah bize kutsal şeylerine saygı duyma güzelliği nasip eylesin inşallah. Allah Seyyid-i Şüheda İmam Hüseyin aleyhissalatu vesselamın şefaatini nasip eylesin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Me'es-selavat.